VALİ YERLİKAYA'DAN NİZİP'E ZİYARET. Gaziantep Valiliğine atanan Vali Ali Yerlikaya, Nizip Kaymakamlığı ve Nizip Belediyesi'ni ziyaret etti. Kaymakamlık binası önünde Kaymakam Harun Sarıfakıoğulları, Belediye Başkanı Hacı Fevzi Akdoğan, İlçe Emniyet Müdürü Mustafa Yaman, İlçe Jandarma Komutanı Binbaşı Yavuz Oruç, Nizip Ticaret Borsası Başkanı İbrahim Sarı ve daire amirleri tarafından karşılanan Vali Yerlikaya, ilçe protokol üyeleri ve daire amirleriyle tanıştı. Kaymakamlığın ardından Nizip Belediyesi'ne yürüyerek giden Vali Yerlikaya, güzergah üzerinde esnaflarla sohbet ederek sorunları dinledi. Vali Yerlikaya bu sırada bir iş yerinde çalışan Suriyeli Ahmet Müslüm isimli çocukla da sohbet etti ve okula gitmediğini öğrenince eğitim alması için İlçe Milli Eğitim Müdürü Cengiz Gündeş'e talimat verdi. Esnaf ziyaretinin ardından Nizip Belediyesi'ne geçen Yerlikaya, burada da Belediye Başkanı Fevzi Akdoğan'dan ilçede yürütülen çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Vali Yerlikaya son olarak Nizip'teki çadır ve konteyner kenti gezerek sığınmacıların son durumuna ilişkin bilgiler aldı.
seksen dört seksen beş kilo. Allah aşkına inşallah bunu bozmayız. Allah'tan başımız geldi. Gelin bakalım. Ne yapıyorsunuz? Moda bu mu şimdi? Dön bakayım. Bak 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 bak. Görüyor musun? Moda moda bu şimdi. Ne var ya? Kırtasiye mi?
Evet, evet.
Tamam mı? Kaça gidiyorsun sen? Burada duruyor.
Ahmet Suriyeli okula gitmiyor.
Ha, Suriyeli.
Evet.
Niye gitmiyor bu?
Ee, ortaokul kendisi.
He.
Ee, ondan dolayı da ailede sıkıntı yaşandı galiba.
Türkçe biliyor musun? Kaç yaşındasın? on üç. İlkokulu okudun orada.
Evet, ortaokul.
Burada ortaokula gidiyor musun?
Seneye gideceğim.
Şimdi ne gitmiyor oğlum? Sene başında. Hani nerede Milli Eğitim Müdürü?
Bu sene
Gelsin bakayım Milli Eğitim Müdürü. Ahmet okula gideceksin, tamam mı oğlum? Okuyacak. Hem çalış hem oku. Tamam mı? Tamam mı? Gözüne ne oldu çocuğum?
bir şey yok.
Işıklar mı oluyor? Heh. Bunu al.
Emredersin.
Tamam mı?
Tamam.
Telefonun var mı lan?
Ver.
Ver bakayım numarasını. Ertuğrul yaz bakayım Ahmet'in telefonunu. Soy ismi ne?
E, Müslüm.
He? Ahmet Müslüm.
Müslüm.
Bunu Ahmet Müslüm te telefonunu
Ahmet söyle telefonu.
Sıfır be- e,
yani nasıl kırtasiyede çalışıyorsun? Kalemin en iyisi var, en kötüsünü de alma bunlar. Para da verme. <laughs> Tamam mı? Hangi takım tutuyorsun lan? Lan ne amma yapmışsın. Deminden beri sana yağ çekiyormuş. Vali hangi takım tutuyor biliyor musun? Gaziantep.
Güzel Sayın Valim.
Tamam arkadaşlar. Nasılsınız? İyiyiz, Allah razı olsun. Kaç yaşındasın? Tevellüt kaç?
Seksen,
Tevellüt, tevellüt.
bin dokuz yüz otuz üç doğumlu.
E sen şimdi bana matematik hesaplattıracaksın. Kim, kim, kim çıkaracak onu iki bin on beşte? He?
Ben ne bileyim.
<laughs> Ben de öyle. İyiyiz. Şöyle bir koklayalım bak, mis gibi.
Efendim buyurun.
İkram ediyor mu?
Kaymakam Bey hoş geldin.
Kimin lokumu şey bu?
Eyvallah.
Bu bizim Antep'te özel yapıyoruz efendim. Antep fıstıklı bir de kahve var.
Albayım gel al bakalım. Alın bak.
Sayın Müdürüm buyurun.
Helal et bakalım.
Helal hoş olsun efendim. Ne demek ya?
Nasıl işler nasıl?
İşler elhamdülillah. Çok şükür.
He?
Bir sıkıntı yok elhamdülillah.
Gel sen al. Ondan sonra telefonumuzu yaz bakalım.
Valimiz bak, çayımız, taze çayımız var.
Sağ ol. Sağ ol, sağ ol.
Sucuk mısır hazırlamış. Ben emekli öğretmenim, sucuk mısırdan müdürlük ediyorum.
Allah razı olsun.
Kaymakamla toplantılarda hep karşıyız.
Tamam. Şimdi kaymakamımızı ziyaret ettik, belediyemizi ziyaret edelim.
Kalk.
Ondan sonra geleceğiz.
E, kaymakamımız iyidir.
Gel. İyidir.
Hı.
Ben Gaziantep var. Sağ olun. Nasılsın dayı? Nereden geldin? Köyden geldik. Nasıl köyde işler?
İyi.
Havalar iyi, ısınmaya başladı. Bahar geliyor. İyi. İyi hanım, Allah daha iyisin. Sen nasıl Suriye'de mi? Kardeşin nasılsın? Sağ ol, Allah razı olsun. O mu? Ad, isim ne dayı?
Efendim?
Adı, isim ne?
Ahmet Cengiz.
Ahmet Cengiz. Dur sen de bir resim çektirelim bakalım. Sen de şöyle geç. Gazimize bak, Allah'ın beraber resim çektirelim. Kolay gelsin.
Burayı da
Ha? Hadi iyi dersler. Evet. Fakat dediğin gibi yenisini yapıyor olman iyi olur.
kırk iki bin metrekare alan var. Toprak mahsulleri yeri. Oranın yedi bin metrekaresi belediye hizmet binası, konferans salonu, nikah salonu, kültür merkezi yapılacak. Geri kalan otuz beş dönüm de yeşil alan yapılacak. Gerçi bende hiçbir şey yok, bakan hanım yapacak.
Yani var. Yani Nizip bizim en büyük ilçemiz. Nizip'e yakışır. Burada teknolojik ömrünü doldurmuş.
Evet.
Fazlasıyla buraya hizmet etmiş. Ama şu anda e, Nizip'in e, büyüklüğünü, Nizip'in zenginliğini kaldıran bir şey yok. Yapısı yok. İsabet ediyorsunuz.
Bakın şöyle.